Osimhen herkesi karşısına nasıl aldığını anlattı diye bir haber var. Ona da bir bakalım. Delirdin mi? Türkiye'ye gitme demişler Osimhen'e. Galatasaray'ın dünyaca ünlü golcüsü Victor Osimhen katıldığı programda hem zorlu çocukluk yıllarını hem de transfer sürecini yaşadıklarını anlattı. Türkiye'ye gelme kararını nasıl verdiğini açıklayan yıldız oyuncu bu tercihi nasıl yaptığını dile getirdi. Galatasaray'ın dünyaca ünlü golcüsü Victor Osimhen katıldığı programda kariyer yolculuğuna dair dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Çocukluk döneminde yaşadığı zorluklardan transfer sürecine kadar birçok konuya değinen yıldız futbolcu Türkiye'ye geliş sürecini, bu kararı hangi duygularla verdiğini anlattı. İşte o sözler. Bataklığa ağlamaya başladım. Mahallemizdeki çoğu insan atık alanında bulunduğu çöpleri satarak geçiniyordu ama küçüklüğümde babam şoförlük yapardı. Annem vefat ettikten sonra babam bu işi kaybetti ve bir karakolun mutfağında bulaşıkçı olarak çalışmaya başladı. Ama bu iş kiramızı ödemek için yeterli değildi. Yaklaşık on iki yaşındayken bir geceyi hatırlıyorum. Ev sahibi artık sabrını yitirmişti ve dairemizin elektriğini kesti. Tek bir odada yedi kişi, televizyon yok, ışık yok, kapkaranlık. Dışarı çıktığımı hatırlıyorum. Bir bataklığın yanına oturdum. Gerçekten bir bataklık ve ağlamaya başladım. Tanrı'ya sordum, bu nasıl bir hayat? O iki parmak hayatımı kurtardı. on beş yaşıma geldiğimde Nijerya U on yedi seçmeleri için Lagos'ta denemelere gittim. Yüzlerce çocuk vardı. Top bile yoktu. Sadece koşturuyorlar. Yavaş olanı eliyorlardı. Hayatım için koştum. Aylar sonra son otuza kaldım. yirmi yedi isim açıklandı. üç kişi elendi. Ben o üç kişiden biriydim. Hayalim ölmüştü. Tekrar denemeler olacağını öğrendim. Abuja dokuz saat uzaktaydı. Param yoktu. Bir mahalle menajeri araba buldu. Babam sadece şunu söyledi. Gitmen gerekiyor. Sırt çantam ve iki kıyafetle yola çıktım. Stadyumun önünde yüzlerce çocuk vardı. İlk gün sahaya çıkamadım. İkinci gün bir antrenör bağırdı. Yeşil forma, on beş dakikam var. on beş dakikada iki gol attım. Ama ismim yine okunmadı. Tam arabaya binecekken birileri bağırdı. Yeşil formadaki takım doktoru iki parmağını kaldırarak beni işaret etmişti. O iki parmak hayatımı kurtardı. Bir aşk hikayesi. Napoli'den ayrıldığımda kaç kişinin bana Türkiye'ye gitme, delirdin mi dediğini biliyor musun? İlk eski bir menajerim bile bana hayır, hayır, hayır oraya gitme, akıllıca bir hamle değil dedi. Ama ben kafamla değil kalbimle düşünürüm. Galatasaray'da oynamak istiyordum. Napoli'de yaşadığım o duygudan sonra herhangi bir kulübe nasıl gidebilirim? İmkansız, sıkıcı. Dünyanın en tutkulu üç kulübünden birine gitmek istiyordum. Beni gerçekten anlayan insanların onlar olduğunu düşünüyorum. Futbola başka türlü yaşıyor, yaşayanlar. Bir iş olarak değil, bir aşk hikayesi olarak. Bir baba olarak kulübümde istiyorum. İmza atmadan önce Okan Buruk'la telefonda konuştuğumda bana şunu söyledi. Sana bir insan olarak, bir teknik direktör olarak ve bir baba olarak seni kulübümde istediğimi söylemek için buradayım. Ve biliyorum ki bu taraftar seni çok sevecek. Senin için her şeyi yapacaklar. Zor bir dönemden geçtiğin zamanlarda bile bu kulüp arkanda olacak. Türkiye'ye giden uçağa binmeden önce her şeyi Tanrı'nın ellerine bıraktım. Uçak indiğinde gecenin bir yarısı beni bekleyen <laughs> üç bin Galatasaray taraftarı vardı. Lan duygulandım ya. Ya arkadaşlar ben son Afrika'ya çok gittim geldim. Son bir buçuk senedir de Afrika'da çalışıyordum. Ee, yani oradaki insanları gördükçe, yaşadıkları hayatı gördükçe şu anda Osimhen yani inanın bana abartmıyor yani. Gerçekten. O kadar zor şartlarda yaşayan çocuklar var ki ben yani ilk gittiğimde yani cebimdeki bütün parayı dağıttım neredeyse. Yani biraz harçlık olsun diye para yaptırmıştım kendime. Afrika'da hep dağıttım. Ya sokağa çıkıyorsun sürekli patron, boss, boss, para, money. Yani çok zor durumdalar. Yani o kadar kötü durumdalar ki. Yani anlatamam ya. Yani Avrupa'yı sürekli övüyorsunuz ya. İşte onları o hale düşüren Avrupa. Yani sömürerek o hale getiriyorlar. Aslında o kadar çok zenginlikleri var ki sürekli zengin ülkeler ve güçlü ülkeler sömürüyor. Yani Afrika ülkelerini aslında kendi hallerine bıraksalar belki de çok daha iyi yerde olacak Afrika ülkeleri. Ee, özel bir havalimanında uçağımı havadayken takip ediyorlardı. İnsanlar beni kollarını açarak karşıladı. Bu his paradan daha değerli. İnanmıyorsanız Van Dijk'a sorun. Bana inanmıyorsanız Van Dijk'a sorun. Liverpool'la oynadığımız Şampiyonlar Ligi maçından sonra onunla konuşuyordum ve adamım bu nasıl bir atmosfer dedi. Abi dürüst olmak gerekirse buraya hiç gelmeseydim ve biri bana bunu anlatsaydı inanmazdım dedim. Yani gerçekten Osimhen'in bile karar verip Galatasaray'a gelmesi hem Galatasaray için çok iyi bir şey hem de Osimhen'in kariyeri için bence çok iyi bir şey. Osimhen buradan sonra eğer bir kulübe gidecekse de burada yaşadıkları unutulmayacak ve ben eminim ki Osimhen'in yolu bir gün tekrar Galatasaray'la kesişecek. Yani Osimhen Galatasaray'dan gitse bile bence Osimhen jübilesini Galatasaray'da yapacak. Çünkü şu anda bu Galatasaray'dan daha mutlu olacağı bir kulübe ben gidebileceğini Osimhen'in inanmıyorum. Ama İngiltere ve İspanya'da büyük kulüplerden bir tanesinde top oynayacak ve Şampiyonlar Ligi'ni Osimhen Galatasaray'da kazanamasa bile elbet bir takımda kazanacak. Buna inanıyorum. Ee, inşallah Osimhen'in kariyeri çok güzel olur ve futbolu bırakmadan önce, yaşı da çok geçmeden önce umarım bize gelip birkaç sene daha futbol oynar. Galatasaray'da hedef yeniden Hakan Çalhanoğlu. Bu haberi geçen vermiştik. Lan bir çıkalım.